Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Bayramınızın ikinci günü de mübarek olsun. Bol bol tatlı yediz, sarma yedize. Oğlum oraz buraz döker ha. Valla. Fazla abartmamak lazım. Ne olur ne olmaz. Sonuçta Türkiye'de yaşıyorsunuz. Sağlık sistemi çatpat gidiyor. Başınıza bela olmasın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haberler geliyor. Çankırı'da bir polis memuru daha mobbing yüzünden intihar etti arkadaşlar. Sebebi nedir? Nasıl tehdit edildi? Nasıl baskı altında kaldı? Polisi intihara götüren sebep nedir? Bilmiyoruz. Sadece mobbing yüzünden intihar ediyorum demiş, intihar etmiş. Tabii yorumlara bakıyorsun. Yorumlarda her zaman olduğu gibi milletimiz edebiyat parçalıyor. Madem psikolojisi bozuktu neden bu insana silah verdiniz? Neden polis yaptınız? Ulan İnsan o mesleğe girdikten sonra psikolojisi bozulmuştur, baskı altında kalmıştır, işin zorluğu altında ezilmiştir ya da farklı farklı sebepler vardır. Hani askeriyenin içerisinde işte bu kripto para muhabbetinden dolayı bir dolandırıcılık oluyor da askerler FETÖ'cü ilan ediliriz korkusuyla sesini çıkartamıyor ya. Buna benzer bir şeydir veya bunun farklı bir versiyonudur. Yani adamı her türlü baskı altında tutarsın. Bak seninle ilgili FETÖ'cü derim, amirdir. AKP'nin atadığı amirlerden biridir. Bak seni FETÖ'cü ilan ederiz. İstediğimizi yapacaksın. Şu şöyle bu böyle. Baskı altında tutarsın adamı. Ha bugün FETÖ'cü oldum, ha yarın FETÖ'cü olacağım. Ay beni terörist ilan ederler. Ay çoluğumun çocuğumun başına şu gelir, Silivri'ye atarlar. Bunun korkusu polis de olsa, bak psikolojisi sağlam bir insan da olsa o baskı ve o korkuyla nereye kadar dayanabilirsin? Ha ben böyle durumlarda insanların kendilerini öldürmesi taraftarı değilim. Giderken yanında bir kişiyi daha götürmesi taraftarıyım. Anladınız. Yani niye kendini öldürdün? Ne oldu şimdi? Ne diyeceksin öbür tarafta? Allah dedi ki sana ne öldürdün kendini? Ya Rabbi bana mobbing uyguladılar. Kim uyguladı? Ahmet Mehmet. Nerede Ahmet kim bilir 20 seneye mi ölür, 30 seneye mi ölür? Hey yavrum hey. Al götür yanında. <laughs> Yani beraber gidin Allah'ın huzuruna. Ya Rabbi bu bana mobbing uyguladı. Ya Rabbi bu bana bunu dedi. Orada hesabınız kesilsin baba yani <laughs> sonuçta. İnsanın aklına direkt bu geliyor. Kesinlikle yanlış. Bakın dış güçler, dış mihraklar hemen bak radyoaktif dalga göndererek beynimin içine girdiler. Şeytan böyle vesveseler verebilir. Kesinlikle şeytana uymuyoruz arkadaşlar. Hazine ve Maliye Bakanımız Nurettin Nebati Gözlerime bakın ardından şimdi de diyor ki efendim enflasyonda kalıcı bir katılaşma beklemiyoruz. Sayın Nebati, bu enflasyon bok mu? <laughs> Yani söylemesi ayıptır. Cıvık bok, katı bok. <laughs> Ya kardeşim bu nedir kalıcı katılaşma? Yani biz bu enflasyonu diyor bütün aylara yaydık diyor. Bir ayda sabit katı kalmayacak. He. Bütün aylarda katı kalacak. <laughs> Onu mu anlamamız lazım? Anlamadık ki. Enflasyon pik yapmıştı. Şubat'ta düşüyorduk. Ne oldu? Dedi ki Nisan'da. Nisan'da pik yaptı, inecek dedi. En son Aralık'a kadar çekti. Erdoğan da ne demişti? Nisan Mayıs gibi. Yani bir türlü birbirlerini tutturamıyorlar artık. Biri Nisan diyor, biri Aralık diyor. Bakalım kalıcı katılaşma dediği zaman yani orada bir durup düşünmemiz lazım. Enflasyona farklı bir bakış açısı. Kalıcı katılaşma. Yani diyor ki size giren affedersiniz Roma mızrağı var ya <laughs> onu diyor küçük diyor Osmanlı okuna çevireceğiz diyor. Sürekli Roma mızrağı sokmayacağız diyor. Bunu mu anlayalım? <laughs> Ya bilmiyorum ama bakalım. Ama kalıcı olmayacağını söylediyse koca bakan vardır bir bildiği. İstanbul'da metrobüs ve İETT kazaları her geçen gün artıyor. Bir sabotaj mıdır? Trafoya kedi mi girmiştir bilmiyoruz. Bir önceki videomuzda şoförü olmayan bir metrobüs başka bir metrobüsle kafa kafaya çarpışmıştı. Dün İETT otobüsü şehirler arası bir otobüse gitmiş, arkadan çarpmış. Bugün de İstanbul Sultangazi'de İETT'nin freni boşalıyor. Gidiyor boş araziye, boş tarlaya uçuyor. Allah'tan ölü yok. Ölü yok da yani bu kazaların sebebi ne? Şoför arkadaşlar çalışma saatleri çok. Bundan mı? Ya da Ramazan'ın vermiş olduğu bir problem miydi? Orucun etkisi olabilir. Ona mı bağlayalım? Bundan mı acaba? Ya da gerçekten bu şoför arkadaşlar dinlendirilmeden çalıştırılıyor. Artık bunların arasında kadrolular var. Kadroluların çalışma saatleri esnek olur. İşte sözleşmeliler var. Onların çalışma saatleri çok olur. Bunların kontrol edilmesi lazım. Bunun yanı sıra AKP'liler her şeyin reklamını güzel yaptıklarından dolayı bunun da reklamını yapıyorlar arkadaşlar. Bakın İmamoğlu İstanbul'u aldı. İstanbul ne hale geldi? Sürekli kazalar oluyor. İmamoğlu'ndan önce yok muydu? Vardı. Vardı. Ama siz bunun haberini yapamıyordunuz.
Çünkü onlar susuyordu, sesini çıkarmıyordu. Bozulan İETT'ler mi dersin, kaza yapan İETT'ler mi dersin? Ya yazın sıcakta İETT'nin yukarısının üstünden su geliyor. O sarı otobüsler. Yeni otobüsler. Arıyorsun, şoföre diyorum ne iş? Şoför diyor ki abi diyor kliması bozuk. Bakıma girmedi mi? Girdi abi, yapamadılar. Bakıma girdi yapamadılar ne demek lan? Bakıma girdi yapamadılar. Arıyorsun belediyeyi, diyorsun ki efendim şu şu plakalı İETT arızalı, işte tavandan su geliyor. Tamam biz size döneceğiz. 3 gün sonra mesaj geliyor. Yeni bakımları yapılmış. Bakımı yapılmış işte yapılmamış. Bunun yanı sıra İETT'nin ön tekerlerinin takozlar bitmiş. Araba kasanın üstünde gidiyor ya. Takozlar bitmiş. Artık bilmiyorum yaylar mı kırıldı, ne oldu? Setlerden geçiyorsun ya, bir zıplıyorsun tak, götün mötün her yerin kırılır. Arıyorsun diyorsun böyle böyle, adam diyor ki ya işte bakımdan çıkmış. Bakımdan çıkmış ne demek ya? Kör müydü bunun bakımını yapan? Elinizde parça mı yok? Değiştirsene amortisör takozlarını. Dediğin zaman da bu sefer tepki gösteriyorlar. Efendim söylediklerinizi kayda aldık. Aldın da ne oldu? Hiçbir şey. <laughs> Aldın ne oldu? Şimdi de fren patlamış. Nasıl fren patlar abi ya bu arabalar? Hiç bakıma, aylık bakımları falan olmuyor mu? Bu arabalar sürekli çalışan arabalar. Demek ki içeride çalışanlarda, o bakımı yapanlarda bir problem var. İmamoğlu'nun o bakımı yapanlara bir bakım yapması lazım. Düşündürücü. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'la mahkemelik olmuştu. Man Adası'na gönderilen paralar Erdoğan'ı rahatsız etmiş. Erdoğan da mahkemeye vermişti. Erdoğan mahkemeyi kaybetti. Kılıçdaroğlu haklı olduğunu ortaya koydu. Tamam eyvallah. Erdoğan'ın akrabalarının Man Adası'na aktardığı paralar, orada açılan şirketler. Şimdi Erdoğan'ın eski doktoru, danışmanı Turan Çömez Man Adası'na gitmiş. Oradaki o şirketi demiş bir kontrol edeyim, bir çayını içeyim. Tabii Türkiye'den geldim diyeyim. Kardeş ne diyorsunuz, ne var ne yok, halis keyfiz nasıl, bir bayramlarını kutlayayım demiş. Kapı duvar. Ha, adamlar kaçmış. Kılıçdaroğlu o belgeleri meclis kürsüsünde işte salı günkü grup konuşmasında ortaya koyduktan 3 ay sonra apar topar şirketi kapatmışlar. Turan Bey de şimdi gitmiş, diyor ki peki Erdoğan haksız, Kılıçdaroğlu haklıysa bu şirket neden kapandı? Ha, bu şirket kapanmamıştır.
Mış gibi yapılmıştır. Tabii. Hemen kocaman bina. Yan tarafında başka bir kapı vardır onun. Diğer tarafındaki kapıdan girseydin oradan başka bir şirketin olduğunu görürdün. O kapıyı belli ki zırzalamışlar arka tarafta. Açılmıyor. Sen biraz yürü kenara, oradan başka bir kapıdan girersin içeri. <laughs> Ya abi Allah aşkına şirketin kapanıp kapamamasının ne önemi var? İfşa olmuş bir şirket. İfşa olmuş isimler. Adamlar para göndermiş mi göndermemiş mi? Göndermiş. Bitti. Bu kadar basit. Erdoğan ne dedi? Ben siyaseti bırakırım. Bırak, buyur bırak. Hadi bırakabiliyor mu? Erdoğan'ın siyaseti bırakması demek yargılanması demek. Yargılanması demek. Bu saatten sonra cesaret edemez. Gerek Manadası, gerek 15 Temmuz, gerekse diğer bir sürü şaibeli olay var. Ve bunların hepsinden yargılanacak. Peki bu adam koltuğu bırakır mı? 2023-2023 seçimi kaybetse bile bu adam gider mi? Yorumlara düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçime giderken milletin gazını almak için 1 milyon Suriyelinin ülkelerine gönderilmesi için yeni bir çalışma başlattık. Bu seferberliği sivil toplum kuruluşlarıyla beraber 13 bölgede yapacağız. 1 milyon Suriyeliyi ülkelerine göndereceğiz. He, gönüllü gidecekler bir de. Pardon arkadaşlar. Bugün Almanya'da olan kardeşlerimiz, işte Fransa'da olan kardeşlerimiz, İngiltere'de olan kardeşlerimiz, bulunduğunuz ülkelerde devlet size kira yardımı yapsa, belediyeler size erzak yardımı yapsa, her ay cebinize para koysa, sonra da dese ki aranızdan 1 milyonunu ülkenize geri göndereceğim. Türkiye'ye gider misiniz? Gitmezsiniz. Suriyeliler niye gitsin? Niye gitsin Sayın Erdoğan? Amaç belli. 9 milyon, 10 milyon kayıtlı kayıtsız Suriyeli var. Belki daha fazla, bilmiyoruz. Şimdi bunlardan 1 milyonunu göndereceğiz. Sonra bir bir daha, sonra bir bir daha. Ulan girerken 10 günde 10 milyon insan girmiş, çıkarken 10 yılda çıkartamıyorsun. Sonra da diyorsun ki ben güçlü Türkiye'yim. Hikaye. Neymiş efendim, seçime giderken bak daha ne yapsın hükümet? 1 milyon kişiyi gönderdi. Seçime bu havada gidecek. Millet de sözde buna oy verecek. Ya İstanbul'da video var. Yabancı uyruklular Taksim'de travestilerin olduğu, affedersiniz, bir sokak varmış. He. Erkekler gitmişler travestilere bağırıyorlar. Bizi içeri alın diye. <laughs> Lan oğlum.
Ya yokluk böyle bir şey. Milletin abazasını sanki kendi sapığın yetmiyormuş gibi milletin abazasını, sapığını doldurduğunu ülkene, kendi insanını, kendi kadınını, kendi karını, kendi kızını, çoluğunu, çocuğunu bu sapıklarla muhatap ediyorsun. Sonra da elhamdülillah Müslümansın, ağzından oruç eksik olmuyor. Emine Üzel KHK ile ihraç edilmişti. O bırakmadı, savaştı, radyoloji ve hukuk bitirdi. İstanbul'da avukatlığa başladı. 4 aylık bir bebeği vardı. Bayramın birinci günü intihar etti. Evet arkadaşlar. Artık insanların geldiği durum bu. İntihar. Gerek polistir, gerek başka meslektendir, gerek KHK'lıdır. Herkesin artık tek noktası var, intihar. İnsanlar artık çare bulamıyor ve intihara sürükleniyor. Bak, KHK ile ihraç edilmişsin. Savaşmayı bırakmamışsın. Gitmiş hukuk bitirmişsin. Avukat olmuşsun. Artık yıpranmış ve intiharı düşünmüş. Bu yola girmişsin. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Peki sormak lazım arkadaşlar. Yani ne olacak? Bu düzen böyle devam edecek. Ne olacak bu böyle? Nereye kadar böyle gidecek? Zulmedene zulmetmediğin sürece bu düzen böyle gidecek. Zulmedene zulmedersen bir daha bu işe kimse kalkışamaz. Bak kardeşim, Allah'a, kitabı, peygamberi bir kenara bırak. Bu olaylara bu açıdan yaklaşma. Sana zulmeden Allah'a, kitabı, peygamberi bir kenara bırakarak zulmederken sen de ona zulmederken Allah'a, kitabı, peygamberi bir kenara bırakacaksın. Kısasa kısas. Bak bugün sen sana zulmedene zulmetmezsen yarın senin çocuğuna da zulmedilecek. Sana zulmedene öyle bir zulüm etmelisin ki geçmişte, gelecekte bir daha böyle bir şeye kalkışan olursa dönüp geçmişe bakacak. Ulan geçmişte aynısı olmuş, karşılığında böyle bir zulüm görmüşler diyecek. Bu olmalı. Senin çocuğun o psikolojiyi yaşadı. O duruma geldiyse onun çocuğuna da aynısı olmalı. Onun yok benim çocuğum oldu, onun çocuğu olmasın kıyamam, yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Kısasa kısas. Niye senin çocuğunun başına geldi? Senin suçun ne? Senin suçun ne? Bankaya para yatırmak mı? Çocuğunu dershaneye göndermek mi? Devletin bütün kurumları bankasaya para yatırıyordu. Hangisi FETÖ'cü oldu? Hangisi terörist oldu?
Devletteki bütün milletvekillerinin, AKP'deki bütün bakanların çocukları dershaneye gidiyordu. Hangisi terörist oldu? Hiçbirisi. Sen niye, senin çocuğun niye terörist oluyor? Onlar ya bal, keyif. Sen cezaevindesin. Sen terörist, yok böyle bir şey. Onların çocuklarına daha beteri olması lazım. Gerek Türkiye'de gerek dünyada. Her nereye kaçarlarsa, nereye giderlerse gitsinler. Zulmedene zulmedilmeli. Düşündürün. Tam bir yıl oldu. Bugün tarihi aydınlanma döneminin yıl dönümü. Lafı eğip bükmeden teşekkürler Sedat Peker. Çoluğunla çocuğunla iyi bayramlar Sedat Peker diyor Yılmaz Özdil abimiz. Sayın Yılmaz Özdil, Sedat Peker'e niye teşekkür ediyor? AKP ile çevirdiği dolapları itiraf etti diye. Ne oldu? İtiraf etti de melaike mi oldu? Hı? Melaike mi oldu? Peki şunu sormak lazım. İtiraf ettikleri o kadar önemli şeyler olsaydı Devlet Bahçeli bir ada ekip gönderir de Bahçeli'den özür dilersen, Bahçeli benim büyüğümdür dersen, seni Türkiye'ye getiririz, sıkıntı olmaz. Niye dedi? Niye dedi? Madem anlattıkları AKP'yi köşeye sıkıştıracak şeylerdi, anlattıkları AKP'nin başına bela olacak şeylerdi de AKP'nin ortağı Devlet Bahçeli Sedat Peker'e niye böyle bir mesaj gönderiyor? Özür dile, Bahçeli büyüğümdür, abimdir de de seni tekrardan ülkeye alalım, sokalım diyor. Demek ki anlattıkları hiçbir şey. Zaten dikkat ederseniz Sedat Peker'in başını belaya sokacak şeyler değil. Kendisi de söylüyor. Diyor ki benim anlattıklarım Türkiye'nin başını belaya sokacak şeyler olmayacak uluslararası mahkemelerde. Sadece AKP'nin başını belaya sokacak şeyler. Ulan Türkiye bir insan da ben Türkiye'yim he. Gittim uyuşturucu kaçakçılığı yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Kadın ticareti yaptım mı? Yok böyle bir şey. Ülkeyi yönetenler ne fışkı yerse ülkede onun cezasını çeker. Ne oldu şimdi? AKP gitti, başka birisi geldi de işte AKP döneminde böyle böyle şeyler olmuş, size ceza vermeyelim mi diyecekler. Bir de bir gazeteciyim diyen birisinin mafyaya teşekkür etmesi biraz tuhaf değil mi? Abi sizin de işinize gelmiyor. Ne güzel adam işte itiraf etmiş. Ya bu adam köşeye sıkıştı. Bu adamın hırtlagine bindiler. Ölümü yaklaşan balık da olsa, insan da olsa ne o son nefesinde diye bağırır. Sedat Peker de son nefesinde diye bağırdı. O bağırma Sedat Peker'in biraz daha yaşamasına vesile oldu. Ha bağırdı eyvallah, bir şey demiyoruz da. Yani bunu bu kadar abartmanız, büyütmeniz. Abi ne güzel şeyler anlattı. Hiçbir şey anlatmadı. Hiçbir şey anlatmadı.
Yoksa ülkeye giremez. Yaşadığı ülkeye bakıyorsun, Cemal Kaşıkçı gibilerin öldürüldüğü, fırınlarda yakıldığı bir yer. Sedat Peker'i orada barındırırlar mı? Anında, anında tuzla buz ederler. Kalkmış gitmiş Arabistan'a da giderken Erdoğan Sedat Peker'i almadan geliyor. Mantıklı bir açıklaması var mı bunun? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bayram münasebetiyle Rize, Karadeniz veya Doğu böyle bir tur düzenlemiş. Buna miting mi diyelim ne diyelim bilmiyorum. İlk durağı Rize. Rize'de halkla bir araya gelmiş. Halk yoğun ilgi göstermiş. Meydanlar dolmuş taşmış kırtlagine kadar. İmamoğlu seni Cumhurbaşkanı yaptıracağız sesleri geliyor. İmamoğlu arabanın üstüne çıkmış otobüsün konuşuyor. Şimdi İmamoğlu CHP'nin genel başkanı değil. Başbakan değil. Cumhurbaşkanı değil. İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. İmamoğlu'nun ne işi var Rize'de dediğimde bana diyeceksiniz ki abi memleketi, yani baba yurdu, ana yurdu gitmiş ziyarete. Tamam gitsin ziyarete eyvallah. Herkesin anası var, babası var. Başımızın üstünde yerleri var da çoluğunu, çocuğunu, eşini alırsın gidersin. Yanında korumaların da olur. Gidersin ananı babanı görürsün, akrabalarını görürsün. Veya bir yeri ziyaret etmek istersin gidersin. Yani İBB'nin otobüsü mü diyeyim, CHP'nin otobüsü mü diyeyim, bu otobüsle sanki bir parti genel başkanıymış gibi miting yapmaya gider gibi gitmek. Yani bana pek mantıklı gelmedi. Acaba İmamoğlu'nu aday gösterecekler de hazır bayram münasebetiyle git halkın bir nabzını ölç. Ya da CHP içerisinde İmamoğlu aday gösterilmiyor da ama İmamoğlu'nu destekleyen bazı güçler İmamoğlu'na git bir tur at. Millet ne tepki verecek gör. Belki CHP veya bu masanın etrafında toplanan 6 parti senin gücünü kuvvetini görsün ve seni aday göstersin. Acaba buna mı çalışılıyor? Şimdi diyeceksiniz ki abi İmamoğlu gidip ziyaret edince yok efendim onun parası nereden geldi, araba kimin arabası, kimin parasıyla Erdoğan yıllardır yapıyor. Erdoğan'ı zaten eleştiriyoruz biz. Erdoğan'ı eleştiriyoruz ama diğer taraftan bunu İmamoğlu veya CHP ondan gördüğümüzde de onu da eleştiriyoruz. Ha, Kılıçdaroğlu olsa derim tamam eyvallah bir partinin genel başkanı. Ama sen İstanbul'un belediye başkanısın. Ya ne işin var senin Rize'de miting yapıyor? Ha ben gittim işte Rize'ye. Gitmişken elime mikrofonu verdiler. Çıkayım bir halkı selamlayayım dedim belediye başkanı. Rize'ye sen otobüsle mi gidiyorsun? Koca otobüs. Yo abi o Rize'de işte bizim partimizin otobüsü. İmamoğlu'nun geleceğini duyduk, üzerine İmamoğlu mu yazdırdık?
Bilmiyorum, bana çok saçma geldi arkadaşlar. Ha, belki detaylarını bilmiyorumdur. Kılıçdaroğlu demiştir git ben gidemiyorum, yaşlandım artık, sen gençsin. Git bir Karadeniz turu yap. Tabii halkla kucaklaş demiş de olabilir. Düşüncelerinizi yoruma yazın. Bana saçma geldi. Futbolun olmazsa olmazı nedir? Kavga, küfür, hakaret, insanların bir top yüzünden birbirine girmesi, öldüresiye birbirini dövmesi. Genelde biz bu kavgalara amatörde işte A takım pozisyonlarında şahit oluyoruz. Bu sefer U14'e kadar düştü arkadaşlar kavgalar. Kaynarca Spor Pendik Sahil Spor maçında U14 yani 14 yaşındaki çocukların maçında kavga çıkıyor. Tribünde. Tribünde derken veliler. Genelde onların maçlarını veliler izlemeye gider. Veliler birbirine girmiş. He. Maç 1-1 gidiyor. Tam bu sırada biri torpil atıyor. Sonra işte Pendik Sahil Spor'dan bir veli gitmiş. Arabadan silah almış. Diğeri satır almış. Gelmişler tribünde. Çoluk çocuk millet birbirine girmiş. He. Olay bu. Da ne? Amaç ne? Ne oldu peki? İlk maçta kavga çıkmıştı. Kaynarcalılar sizi sizin sahanızda dövdü de ikinci maçta da öcünüzü almaya mı gittiniz? Çözüm belli. Velileri tribünden uzaklaştıracaksın. Amatör maçlarda tribünde kimse olmayacak. Abi nasıl olur olur. Pandemi döneminde yaptılar. Rakip takımdan 10 kişi mi 15 kişi aldılar. Ev sahibinde sınırsızdı da rakip takımdan 10 kişi 15 kişi aldılar. Liste hazırlıyorsun, yazıyorsun, altına kulüp olarak kaşeni vuruyorsun. Bir terbiyesizlik, bir saygısızlık olduğu zaman da sana hesap soruyor. Böyle bir mantıkları vardı. Şimdi ne yapacaksın? Hem rakip hem de ev sahibi. İkisinin de velisini almayacaksın. Bak, velileri almayın. Maçların hiçbirinde kavga çıkmaz. Kavganın sebebi veliler. Çekemiyorlar. Bak, ben de gidiyorum amatör maçları Türkiye'ye geldiğimde izliyorum. Ya gözümüzün önünde şahit oluyorum, gülüyorum ya. 50-55 yaşlarında teyzeler rakip taraftarı tehdit ediyor. Gözümün önünde ya kadın diyor ki siz diyor ikinci maçta diyor bizim sahamızdan diyor çıkamayacaksınız. Teyze sana küfür eden yok, sana söven yok, senin çocuğuna torununa laf atan yok. Taraftarın seninle bir derdi yok. Senin taraftarlar ne derdin var? Dayının bir tanesi biz Trabzonluyuk. İkinci maçta silahla gelin. Dayı böyle tehdit ediyor ya millet. Tehdit ettiği de çoluk çocuk. Yani kaldırıp iki yumruk vursa dayıyı orada linç ederler. Böyle beyinsizler maalesef amatörde dolu. Gidip rakip takımın hocasına laf atan mı dersin? Ya senin çocuğun sahada maç oynuyor. Sen gitmiş rakip takımın hocasına laf atıyorsun. Senin çocuğunu da zaten tanıyor. Herkes birbirini tanıyor. Dese ki kırın lan bunun çocuğunun ayağını.
Çocuğun ayağını kırar eline verirler. Ya bu kadar gerizekalılar var ya. Bunlar bir de veli yani. Bunların çocukları buralarda maç oynuyor. Çözüm belli. Kesinlikle abi. Velileri tribüne sokmuyorsun. Amatörde kavga çıkmıyor. Amatör maçlar abi tribün olmadan, taraftar olmadan izlensin. Bakın göreceksiniz ne kavga ne gürültü. Yaparlar mı? Yapmazlar. Umurunda değil. İnsanlar birbirini öldürsün. Millete de haber çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu izlemeyen kardeşlerim videolarımızı buradan izleyebilir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.